Lozan'da Beşiktaş'ın UEFA Konferans Ligi playoff turunda Lozan Sport'la oynayacağı ilk maç öncesinde Salih Uçan'la birlikteyiz. Onun görüşlerini alacağız kısaca. Salih, e, öncelikle teşekkür ediyoruz vakit ayırdığın için. E, takımdaki hava nasıl? Kritik bir galibiyetten sonra ligde buraya geldi Beşiktaş. Şimdi e, yine önemli bir eşik var. E, sen havayı, takımdaki durumu nasıl e, ifade edersin?
Valla şu anda takımın havası çok iyi. Geçen hafta çok pozisyona girdik. Goller kaçırdık ama son dakikada kazandık. Rafa çok güzel bir gol attı. Tam kendi klasını konuşturdu böyle. Çabuk hareket ederek gol attı. Herhalde ondan başka kimse atamazdı o golü. O yüzden e, moralli takım. Bugün de e, Lozan'la karşılaşacağız. Deplasmanda Suni için. İnşallah güzel bir skor alıp haftaya taraftarımızla birlikte turu geçip gruplara kalmak istiyoruz.
Ee, sen de bahsettiğin suni çim yağışla birlikte e, daha da maçı enteresan hale de getirebilir. E, bunun yanında rakip hakkında neler söyleyeceksin? Kuşkusuz hoca çok şey anlatmıştır size. E, takım olarak hani rakibi nasıl değerlendiriyorsunuz? E, bildiğimiz kadarıyla çünkü agresif, e, yüksek tempolu futbol oynamaya çalışan, gayret eden bir takım Lozan'da.
Evet, yani biz tabii ki ülkemizde suni çime alışık değiliz. Ama e, önceki yıllarda da tabii ki bu zeminlerde oynadık. Ben de İsviçre'de oynadığımda oynamıştım. Yani e, çok bir dezavantaj olacağını düşünmüyorum. Biz Beşiktaş olarak bugün bunun üstesinden geliriz. Rakip e, yani rakipten güçlü olduğumuzu düşünüyorum. O yüzden burada iyi bir skor alıp evimize dönmek istiyoruz açıkçası.
Çok teşekkürler, başarılar diliyoruz.
Sağ olun, teşekkürler. Görüşürüz.